Urfa'ya paşa geldi ana.
Evet, senden biz sevmeyiz yani.
Necip Baba'nın oraya geldik yine kebapları. Necip abi bu işi biliyor. Bizi ağırlıyor. Bugün konserim var Urfa'da.
Paşa geldi.
Ya bu lezzet İstanbul'da da olmalı değil mi? İkna etmeye çalışıyorum Necip Baba'yı ama bakalım belki İstanbul'a geleceğiz inşallah. Ama gerçekten burada yine Necip Usta'nın elleri değmiş. Çok farklı bir lezzete kavuşmuş. Urfa'ya yolunuz düşerse Necip Usta'ya mutlaka uğrayın. Akşam da Urfa'da konserim var. Urfa'ya paşa gelmiş. Yıllar evvel ben söylemiştim. Benden de çok sevilmişti o türkü. Urfa'ya paşa geldi anam, Urfa'ya paşa geldi, elim boşa geldi. Necip abi çok teşekkürler her şey için.
Allah razı olsun. Allah şerefini var etsin güzel insan.
Görüşmek üzere.